Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de yine bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Şimdi öncelikle kök x artı y'nin kök içerisindeki ifadesi artı kök x'in yine kök içerisine alınmış halinin toplamının yedi olduğu verilmiş soruda. Ve bana buradan x kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle bu tarz sorularda tekrar eden bir değer varsa ona değişken veriyoruz. Mesela atıyorum kök x tekrar etmiş a diyelim kök x'e. Kök x'e a dersem burada a artı yedi kök içerisinde artı şuraya yine a diyeceğim sevgili arkadaşlar. Tekrar eden burada zaten. Hem burada kök x tekrar etmiş hem de burada kök x, ikisini de a diyoruz. O zaman burası ne gelecek? Kök içerisinde a eşitmiş neye diyeceğim arkadaşlar? yediye eşitmiş diyeceğim. Ondan sonra bakıyorum. Buradan mantıklı bir şey gelir mi? Gelir. Nasıl gelir? Eşleniğiyle çarpalım ve eşleniğine bölelim diye düşünüyorum. Eşleniğiyle çarparsam ne olacak? Tekrar yazalım. A artı yedi artı kök a. Bu ifade var zaten. Çarpı diyelim. Bunun eşleniği neydi? Burası artıysa diğerinin işareti ne olacak? Eksi olacak. Eksi kök a. Ama tabii yaptığımız eşitliği iki tarafa da uygulamamız gerekiyor. Yani hem üstü çarpıyorsak altı da bölelim ki eşitlik bozulmasın. Bunlar birbirlerini götürdüğünde yine sonuç ne gelsin? bir gelsin diye düşünüyorum. Bakın bunlar götürürse eşitlikte bir bozulan olmaz. Bunun sonucu yine neye eşittir diyeceğim? yediye eşittir diyeceğim. Şimdi işlemi yapalım. Yukarıda bakıyorum artı eksi eşlenik dedim ya, aynı ifadeler. Kök a artı kök içerisinde a artı yedi çarpı kök içerisinde a artı yedinin çarpımı a artı yedi gelir. Kök a ile kök a'nın çarpımı da a gelir. Artı ile eksinin çarpımı da eksi yapar. Bölü diyorum. Kök içerisinde a artı yedi eksi kök a eşittir yediye diyorum. Sonra kök a'lar birbirlerini götürür arkadaşlar. Yukarıda yedi bölü Kök içerisinde a artı yedi eksi kök a eşittir yedi bölü bir yazalım. Hani paydasında bir vardır, görünmeyen bir deriz ya her zaman. İçler dışlar yaparsam yedi kere birden yedi gelir. Eşittir diyelim. yedi çarpı kök a artı yedi eksi kök a mı olacak sevgili arkadaşlar? Şimdi her tarafı yediye bölersem burada bir kalır, burada da bir kalır. Demek ki kök a artı yedi eksi kök a'nın değeri neye eşitmiş sevgili gençler? bire eşitmiş. O zaman hemen şuraya şöyle bir çizgi çizelim. Yazalım yeniden. Kök a artı yedi eksi kök a eşittir neye? bire diyeceğim. Peki başka ne biliyorum ben? Benim bildiğim bir değer, bir değer daha var. Kök a artı yedi artı kök a'nın toplamı da yedi arkadaşlar. Onun altına yazıyorum. Taraf tarafa toplama işlemi yapalım diye düşünüyorum. Eşittir yediye dedim. Taraf tarafa toplama işlemi yaparsam eksi kök a artı kök a birbirini götürür. iki tane kök a artı yedi. yedi bir daha sekiz yaptı. Demek ki kök içerisinde a artı yedi neye eşitmiş arkadaşlar? dörde. Nasıl buldum? Her iki tarafı ikiye böldüm. ikiye bölersem burada dört kalır. Ondan sonra her iki tarafın karesini alalım arkadaşlar. Her iki tarafın karesini alırsam ne gelecek? A artı yedi eşittir. dört kere dörtten ne gelir? on altı. X eşittir ne gelecek? Ay pardon. A eşittir ne gelecek diyecektim. on altıdan yedi çıktı mı ne kalır? dokuz. A dokuzmuş. Şimdi x'e dönebilirim artık. Kök x'e a demiştim burada. O zaman ne yazacağım? Kök x dokuzsa a dokuzdu çünkü. A yerine kök x yazıyorum. X ne gelir buradan arkadaşlar? seksen bir gelir diyeceğiz. Her iki tarafın yine karesini alarak buldum tabii. Kök x'in karesi x'tir. dokuzun karesi de seksen bir'dir sevgili gençler. Buradan da ne geldi? seksen bir geldi diyeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Başka sorularda görüşmek üzere.